Voldemort.
Bir tane ana ona benziyor.
Baksana. Alo. Alo.
Arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz dostlar?
Başladınız mı?
Başladım işte. Başladınız mı?
Başladınız.
Başladınız mı dostlar?
Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz mi?
Şu anda biz neredeyiz?
Evet, biz neredeyiz? Kim nereden bilsin?
İznik'teyiz. Evet, şu an söyledim.
İznik'e geldik arkadaşlar.
Artık biliyorlar.
Tarihi, kültürel bir gezi yapmaya. Biz gezerken sizi de gezdireceğiz inşallah.
Evet. İlk turumuz Bazilika.
Ne varmış burada?
Ne varmış hiç bilmiyorum. Girince göreceğiz.
Bazalikasıymış.
İznik Gölü Bazilikası.
Ha, içeride müzesi gibi bir şey de var böyle. Taşlar maçlar var. <laughs> Benim bir tarihi olan bakış açım.
Taşlar var.
<laughs> Taş.
Roma dönemine, Roma mıydı?
Ören yeri.
Bir şey dönemine ait ama
Bilet mi satın alıyoruz burada? Yok.
bilmiyorum, girince göreceğiz.
Bilet satış diyor ama kimse yok. Yok, millet herkes girdi.
Direkt girebiliyorsun herhalde.
Ücretsiz herhalde.
<clears throat> Evet.
Anarşist yapayım arkadaşlar.
Doğu Roma. Roma dönemine ait.
Burası galiba alınlık parçası. Bunların hepsi Roma'dan kalma.
Evet, yazıyor bak, Roma dönemi yazıyor.
İşte sütun başlığı.
Ön tarafa doğru gidiyor. Burası da İznik, güzel bir yer.
Martılar.
Osmanlı dönemi için çok önemli bir yer. Osmanlı tarihi için.
Bir şey mi? Bu ya sahil var burada bayağı bildiğin.
Evet, yüzüyorlar çünkü. Göl, sahil var diyor arkadaşlar. Sahil var diyor. Evet.
Çok geride kaldım.
Gelmiyorsun sandım valla.
Bu yerlerde çukurlar var. Onlar ne?
Kazı yaptıkları yer işte.
He?
Kazı yaptıkları yer. Taşların çıktıkları yer.
Şunlar bak hep böyle etrafı sarmışlar.
Hı hı. O taşları buldukları yer. Yerler daha doğrusu.
Öyle.
Birkaç tane var. Birazcık esiyor.
Şimdi bir foto çekilelim mi canım? Birazdan.
Yo.
Nasıl yok? <laughs> Manzara çok büyük.
Kazı yapılan yerlerden biri.
Girilmez diyor. Tamam. Girmeye niyetim yoktu zaten.
Yani.
Ha, bak buralar bunlar.
<clears throat>
Bir şey diyeceğim. Mezar gibi duruyorlar. Mezar mı yoksa?
Belki de mezar. Ya da bulan kişi bu hale getirdi, bilmiyorum.
Baksana. Kiremit gibi böyle üstü kaplanmış.
Bunlar mezar olabilir. Sanki mezarlıkmış burası.
Çünkü <laughs> mezar taşına benziyor.
Gel şurada yazıyordur.
Ara ara mezar mı? Çok küçük bunlar.
Ölüleri gömmüşler. Bebek mezarıdır.
İkinci durağımız olan İznik Roma Tiyatrosu'na geldik. Sürekli geziyoruz. Açılış saat 8, son alana giriş 4.30, kapanış da 5'miş arkadaşlar. <laughs> Az daha bir tarihi kaza gerçekleşiyordu.
Ne bu kız?
Romalılar zamanında buralarda takılıyormuş. Ama bilin bakalım ne olmuş. Welcome to Osmanlı. Hadi bak. Diyorum ki
Niye bu kadar böyle küçük küçük buralar?
insanlar ufakmış eskiden, o yüzden.
Çok mu ufakmış?
Osmanlılar büyükmüş, Bizanslar ufakmış o yüzden. İyi şanslar. Yani görünümü bu şekilde. Tabii evler olmaması lazım. İznik Tiyatrosu. Sadece sanata önem veriyor çünkü savaşta değiller arkadaşlar.
Dini amaçla kullanmışlar tiyatroyu.
He?
Tiyatroyu dini amaçla kullanmışlar.
İsa ve Hazreti Meryem'in oyunlarını oynatmışlar. Genel olarak şu şekilde bir görüntüsü var. Tiyatro tarafı ön tarafta. Şimdi orayı size göstereceğiz.
Yine yürüyoruz arkadaşlar.
Sen gel böyle şeyler yap. Osmanlı gelsin çöksün.
Çöksün üstüne. Sonra biz de gezelim.
Ya biz de böyle ondan sonra kendi topraklarımızda. Sonra yabancılar gelsin para alalım. Vallahi iyi iş ha. Ben sevdim.
Onlar yokken biz vardık kardeş.
Sevdim bu işi. Oğlum onlar yokken bizi vardık değil. Onlar vardı biz çöktük. Oo. Kafatası var.
Ha, bak burada gösteriyor.
Neymiş o?
Mezarlık alanı olarak kullanıldığını göstermektedir.
En son düşeceğim şimdi.
Buralar mezarlık olarak kullanılıyor.
Şu taşa takıldım şimdi de. Bakın burada da bir mezarlık var. İnsan kemiği. Belki Dimitri amcam.
Kız kim acaba bu?
Ya Dimitri amcam ya Nikolas dedem. Arkadaşlar ben Osmanlı torunuyum, yanlış olmasın.
Ana.
Sadece öylesine söyledim.
Adamın dişleri duruyor.
Dişleri duruyor lan adamın harbiden. Yani böyle bir mekan. Arada bir tiyatro oynamaya geliyorduk buralara zamanında. Şu anda buralarda tiyatro oynuyorduk arkadaşlar. Dedelerim zamanında. Sonra Osmanlı geldi aldı elimize.
<laughs> Osmanlı. Niye sen dedelerimizi kötülüyorsun çökmüş gibi?
Çok güzel değil mi ya?
Yalnız bayağı iyi ya. Bu kadar taşları nasıl kaldırmışlar?
Alçak tavan diyor, kafayı vurmayın diyor. Kesin vuracağız. İznik. Tarih üstüne. Arkadaşlar bunu okuyun. Uğraşamam şu an.
Adamlar küçükmüş ama baksana.
Bizanslar küçükmüş. Oğlum bizimkiler buradan geçerken kafayı vuruyordur ha. Dedelerim. Oradan ne gidiyor?
Oha çok iyi.
Aa, karşıya geçiş var lan. Geçiliyor mu acaba? Yok, geçiliyor herhalde.
Bilmem. Neymiş burası?
O yönleri böyle gösteriyor, böyle gösteriyor.
Karşıya mı geçiliyormuş?
Diğer bölümüne geçiyor herhalde. Şu ön tarafına doğru çıkalım.
Baksana bu taşları nasıl kaldırıp buraya koymuş?
Ha?
Nasıl bu taşları böyle koymuş?
İşte bu işçilik.
Yalman başkanlığı.
Anca bunları yapmışlar zaten. Başka bir boka yarar şeyleri yok. Bizans, Romalılar, çok özür dilerim.
Bak ya.
Buradan bir şeyler anlatıyor İngilizce.
Child Christ frescoes for instance.
Sahne binasına doğru gidiyormuş burası.
Kanki.
Ne ses konuşuyor?
Ne anlatıyor abla?
İngilizce. Güzel ama İngilizce be.
Evet. Hristiyan bunlar.
Yani
Hristiyan.
böyle yerde şuralarda seyirciler oturuyordu.
Buradan gidilmiyor herhalde. Yo, geçiliyor.
Şurada kral oturuyordu muhtemelen.
Ama çok şey değil mi mesela? Bergama'daki tiyatro da oturulabiliyor da şu an bunlar böyle şey.
Ya bu yıpranmış artık.
Taşlık taşlık. Ondan mı öyle? Üstüne çıkıp oturamazsın şu an yani.
Burası çok taşlıkmış o yüzden.
Gayar düşersin abi.
Burada inşaatına çok taş kullanmışlar. Burası sağlamdır. Peki buralara çıkılıyor mu? Ben şu an <laughs> çıkmak istiyorum buralara. Yukarı çıkmak tehlikeli ve yasaktır yazmışlar.
Şuradan çıkıyor da şuraya çıkıyor. Şurada tepede insanlar görmüştüm ben.
Çıkılıyordur muhtemelen. Gidelim. Bakalım.
Şuradan belki arkadan geçişim. Takip edelim turistleri.
Turist kafilesiyle beraber.
Orkestra.
Bir anlatıcı lazım bize ya.
Anlatıyor abla. Ama İngilizce.
Ya İngilizce anlatıyor, ben anlamıyorum.
İngilizce.
Neyse altına da İngilizce tercüman vardır yazar.
<laughs> Çeviri. Altı çeviri koy.
Aa, burası neymiş?
Burası böyle özel bir giriş alanı.
Öğrenmiş olduk. Giriş alanıymış arkadaşlar. Ben gördüm ki onu bilekten öldürdüm.
Ama İngilizce.
Nasıl? Çaktırmadan size rehberde tuttum. Beleş.
Salak. Oğlum ne kadar dik bu.
Oğlum ya, eskiden insanların bacakları uzunmuş.
Adamlar ufak adamlar nasıl? Ama boyu kısa mı?
Boyları kısa, ayakları uzunmuş.
Evet, burada.
Tamam da bizim de ayaklarımız uzun. Bunu niye bu kadar dik yapmışlar ki bunu?
Bunu sonradan yapmışlar canım.
Abla niye bağırıyor? Çok dik.
Çok yüksek.
Acayip dik.
Bu ne?
Yoruldum. Ulan daha buraya çıkarken yorulduk. Görebilir miyim? Açılır mısın? Gerçekten çok güzel.
Buradan video şey çekelim. Selfie. Galiba o şeyden çıkıyor içinden.
O benim. Aynen o çıktığımız yere çıkıyor. Oh my god. Ne diyor? Girmeyin yazıyor mu? Yazmıyor. Oha çok iyi. Ya bizim insanlarımız harbi mal ya.
Sakarya yazmış biri.
Aynen Sakarya yazmış. Şuradan içeri doğru yol gidiyor.
Galiba bunlar şey gece de girilebiliyor yani. Işık var. Led yerlerde.
Buralar ne?
Burası başka bir yer. Çok karanlık.
Işık tutuyor.
Taşeron dedik.
Oğlum.
Ameno.
Buralar şeylere çıkıyor herhalde.
Oğlum nereye götürüyorsun lan beni?
Tiyatronun altından geçiyoruz.
Geziniyor muyuz şu an?
Ha?
Ama buraları mesela ne amaçla yapmışlar?
Odalardır. Hazırlanma odalarıdır. Muhtemelen.
Burada hazırlanıyor mu tiyatrocular?
En son çıkışa gideceğiz.
Çok alçak.
Arkadaşlar çok alçak.
Ya altında kalırsak. Geldik galiba giriş.
Ha, çıkışa geldik. Girişe pardon. Arkadaşlar şöyle geçiyoruz. Bak söyleyeyim. Böyle gidiyoruz.
Düşün yani benim boyum 1.56.
Çok, çok komik.
<laughs> Bana buradan nasıl geçiyorum?
O girdiğimiz yere çıktık.
Geldikleri gibi giderler. Hadi bakayım. Buradan da gidiyor. Tek son yolu daha gidiyor.
Boş. Diğer tarafa doğru yoruldum.
Evet. Öyle bir tiyatro. Tiyatro.
Ayık olun. Şimdi bizim
Sıradaki durağımız İznik Müzesi arkadaşlar.
sıradaki durağımız olan İznik Müzesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Tarihine bakmıyorum yanlış olmasın. Telefonuma mesaj geldi, ona bakıyordum.
Benim videolarda hep sen çıkıyorsun.
Yana bak.
Ana. Çok iyi.
Zamanda böyle yaşıyorduk biz işte.
Dayı ne yapıyor? Ne yapıyor şimdi?
Pişmiş toprak. Ev yapıyor.
Çamurdan ev yapıyor. Kaltolik çağ kap parçası.
Kutu pişmiş toprak. Allah Allah, neler neler yapmışlar.
Yangın geçirmiş evde bulunmuş. Yangın çıkmış oradan toprak bir şeyler. Çömlekler.
Çanak çömlek patlamış, kırılmış daha doğrusu, patlamış.
Patladı. Tesbih mi?
9 numara. Kolye dizisi.
15.
Taş.
Boncuklar mı?
Kolye oğlum o.
15 bu.
13 nerede? Çocuk mezarı buluntusu kolye dizisi.
Boncuk yazıyor.
13.
He bu 10. Buna da 15. Ha bu 15. Yetişkin erkek mezarı buluntuları. Ne alaka?
Taş kase. Başka 15 var mı?
Bir de bu var taş.
Ha, taş kase şu arkadaki.
Bu 15 hangisi?
Gel böyle geçelim. Şu ne? İnsan figürü. Balta girmemiş ormanlar. Bız ne demek acaba? Ben merak ettim.
Ne?
Orada da vardı. Bız yazıyor. Bız.
Bız mı?
Bız, kemik, bilmem ne. Bız.
Bir numara. Şunlar bir şey delmek için kullanıyorlar herhalde.
Ne onlar? Bız bız.
Bız bız.
Bız.
Aha. Ya benim evi çizmişler.
Aa.
Kim koydu lan bunu buraya?
Benim ev.
Kim koydu lan benim evi buraya?
Ilık Pınar Evi.
Oğlum bizim salon işte. Yemek yaptığımız yer. Konuşamadım.
Müteahhit.
Yatak odası. Şurada yatıyorduk işte ha. Vay be, evimizi ne restore etmişler.
Bir şey mi? Ne kadar tatlış ya. Tabii o zaman yaşayamazdık o soğukta mı?
Pınar, evi vakitin erken. Erken kaolitik dönem. Abla Bizans derdi.
Büyük büyük dedilerimiz. Hayır, o Osmanlı'da.
Kaolitik dönem diyor oğlum. Kaolitik dönem. Kaolitik dönem neye dayanıyor?
<laughs> Kaolitik döneme de.
Milattan önce neredeyse. Öyle değil mi?
Kaolitik.
Ha, Tunç mesela milattan önce.
Tunç çağı. Dokumacılık. İskender'in yolu.
Ben yanlış mı biliyorum? Aa, bizim İskender.
İskender.
Paralara bak bakalım.
Bak. Burada neler var gör. Paralar.
Gümüş bronz sikkeler diyor. Milattan önce 337
Bak bir. Ama üstlerinde hep bir şey var.
kaç sikke?
Resim, figür. Mesela bu kaça denk geliyor? Boyutuna göre mi, üstteki resme göre mi?
Yavrum bize nasıl 25-10 kuruş üst yani.
1, 2, 3. Ama mesela ona benziyor.
O kadar da anlamayacak kadar da cahil değilsindir yani. Gel sana yüzük buldum. Senin parmağına tam ucu. Oğlum lan eski insanlar seninle aynı boy şeydeymiş lan.
Aynı boyda.
Aynı parmak ölçüsüne sahipmiş bak.
Bakayım.
Bak şunlar sana olur. 11 numara.
Aynen. Bak.
Demek ki sen milattan önce yaşamalıymışsın.
Küpeleri çok güzel değil mi? Bana alsana bir tane.
Bu hangi zaman? Milattan sonra 2. yüzyılmış bunlar.
Çok beğendim küpeleri.
11 numara milattan önce mi? Kardeş çıkar mısın ya? Bir şeye bakıyorum.
Pardon. Pardon, sorry.
Altın yüzük. Sen milattan önce de yaşamalıymışsın.
Altınmış bak bunlar.
Evet.
Bu da mı altın?
Kırıp mı? Birazcık.
Antigonos. Aa, Lahti. Oradaki adam vardı ya, Antigonos. İlk girdiğimiz Bazilika'da adı yazıyordu.
Yüce Onur.
Onun şeymiş Lahti.
Light.
Lahti diye yazıyor.
Lahti değil. Biz light diyoruz. Bir light'la çek.
Aşko ya.
Gel sen de çekim light'la.
Adam şu an mezarına.
Oğlum light'ler çok iyi ya. Arkadaş bu ne ya böyle? Oğlum bunlar çok iyi. İçi gözüküyor bunun.
Ne?
Light'ın.
Eros'muş bu. Eros'un Lahiti.
Lan Eros.
Aşk tanrıçası değil mi?
Lan aşk. Aşk tanrısı. Tanrıçası değil.
Tanrısı.
Resim olarak aldım onları.
Ha dur, resim olarak ben de çekeyim.
Ben çektim, atarım ben sana.
Değil mi?
Yani iki mezarı çektim.
Resim olarak da.
Bir şuradakine bir de şuradakine.
Tam yeter.
Resim de al yani, birkaç paylaşırsın böyle güzel olanları.
Roma dönemi, Nikai. Bu neymiş?
Roma tiyatrosu. Canım bu? Değil.
Oyun tablosu.
Ablam çıkı kaç.
Herme'nin başı.
Yani diyor ki burada şair ne olursa ol yine gel. Alakalı bir durum değil ama. Beni kafalarla çek.
Çekimler. Bu neyin kafası? Bu ne ya? Çok sinirli bakıyor. Dayı. Kafanın yarısı yok.
Oğlum şey değil mi lan bu?
Bir tane ona benziyor hakikaten.
Voldemort. Oğlum Voldemort koymuşlar.
Bir tane kadın diyor ki böyle geziyor mu suyun altında öyleymiş.
İlk gittiğimiz bazilika böyle. Suyun altındaydı. Sonra çıkarttılar göl çekilince. İznik Bazilikası.
Gör bayağı çekilmiş.
Yani aslında bazilika kilise demekmiş. Öğrenmiş olduk. İlk kiliselerden. Ha, ilk mi bilmiyorum da şu an sallıyorum birazcık.
Bir şey diyeyim mi?
Ha?
Sapanca'da da böyle bir şey varmış ya, benziyor buna.
Evet. Sapanca'da da var.
Yakında orada da iş çıkarırlar bir şeyler.
Bulamadık ama bulacağız. Aha bak. Dedem, babaannem, babam.
Ne yapıyorlar?
Oturuyorlar, babama iş yaptırıyorlar. Dedem oturmuş. Oha çok iyi.
Aa, burası neymiş?
Birinin mezarı var lan burada.
Mezar odasıymış burası. Bu gerçek kemik mi? Oha, çok iyi bu.
Çok iyi lan.
Şey, mezarını beğendim. Ana, adamın kemikleri kalmış.
Arkadaşlar burada bir kalksana. Alo. Kalk lan kalk yerine at kalk üşüteceğim. Ağzı açık uyuyor.
Çok etkilendim mezar odasından.
Demek ki neymiş?
Sonumuz böyle olacak.
Doğu Roma Bizans dönemi. Nasıl bölmüş Doğu ile Batı'yı ama Atilla. Yani.
Buna da M yazıyor.
O benim param.
M mi?
Evet.
Büyük diye mi? Baksana bazı şekilsiz şukulsuz.
Bunlar yavrum rastgele üretmişler işte.
Yamuk yamuk.
Ya şunlardan birini alıp eve götüremiyoruz mu ya? Ben saklamak istiyorum.
<laughs> Antika diye mi?
Ha.
Bir fotoğraf çekelim.
Gerçekten çok ilginç şeyler var ya. Tarih beni bitiriyor. Aha Osmanlı'ya geldik. Bu taraf Osmanlı.
Bu taraf bizim. Kale.
İznik tamamen surlar içerisinde. Çok güzel bir şey değil mi ya?
Tur bakalım ne olmuş burada. Sura bağladı. Dermiş.
Oldu. Görüşürüz. Ne için yapılmış burası?
Şehit Kırgızlar adına. Ama hangi dönem savaşı onu okuyamadım. Ne zaman yapılmış yani. Bak orada bir Kırgız abi heykeli var. Bir de içeride mezar yani şehitlik gibi bir şey işte, onların adına yapılmış.
Kırgız şehitliği var.
Yazıyor bak şurada bir şey. Yok. Kimin adına yapıldığı yazıyor mu?
İttifak Kırgız Hasan 1950 tarihinde
Çok geç yapılmış da. He. İznik fethinde Anadolu Selçuklu Devleti'nin merkezi kurulmasına katkı sağlayan. He. Orhan Gazi yapmış burayı.
kabulü basılıyor mu bilmiyorum.
İçeride de varmış.
İçerisi var da giriliyor mu bilmiyorum.
Bu halıda şey değil mi? Girenler vardı. Videolarda görmüş. Sen gir, ben girmeyeyim.
Sen tut kapıyı o zaman. <laughs> İçeride kalmayayım.
Ya inşallah halıya basılıyordur. Ayıp etmeyelim de. Allah, başım döndü.
Ama bunlar anıt ki zaten.
Anıt.
Gerçek mezar değil.
4 mü 5 mi bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben sayamadım.
Şimdi Nil Fırat'ın imareti bir de Türk İslam Eserleri Müzesi'ne geldik. Şimdi şuradan müze kartıyla giriş yapacağız. Biz bir sıraya girip geliyoruz. Gerçekten bir tarihte.
Çok iyi dedem.
Selamünaleyküm.
Hacı sofrası. Burası neymiş?
Şeyin, İznik'in şey işte.
Haritası.
Şurası şey.
Videolarda çok parlıyor. Cam diye herhalde. Bu ne? Bunu anlamadım. 17. Mangal pirinç.
Mangal mı?
He, öyle.
Oradan geliyor demek ki bizim mangal seviyor.
Fincanlar çok güzel.
Kafan diyor oğlum. Takım gümüş gibi bir şey.
Şu sarı olana baksana ne kadar güzel.
Şu 8 numara.
Abdülhamit'e benziyor. <laughs> Resimdeki. Şey Osmanlı kahve.
19 20. yüzyıl diyor. Gerçekten şu
Olabilir. Abdülhamit'e benziyor.
Abdülhamit olabilir bu arada.
Tarak, fil dişi. Çok güzel lan bardaklı. Şerbet bardağı. Çömlek yapıyor dayı.
Ustam kolay gelsin.
Sen de bir.
Hı?
Dede çek. Dayı. Bunlar evet.
Light miymiş? Şaka yapıyorsun. Nerede anladın light olduğunu?
Bakınca anladım.
Arkadaşlar duydunuz mu? Bunlar light'miş. Vallahi ben hiç anlaşılıyor mu ya light oldu?
<laughs> Ben şey İslam şeyleri sandım dermiş.
Aa. Bak.
Kafa var.
Kafa. Kimin kafası o biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ya işte Moğol kafası o.
Moğol <laughs> ne alaka?
Türk olmayan Moğollar mı? Bu kimmiş?
Bunlar geçici.
Late Roma dönemi.
İsim yok.
Yani yapmışlar, gömemişler herhalde. Çünkü biz gömdük toprağın altına.
Mezarları böyleymiş onların da arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Böyle içine, taşın içine koyuyorlarmış. Ay.
Taşın içine de girsen aynı, tabutun içine girsen aynı, gideceğin yer yine aynı.
Sevgiler, saygılar. Doğru yürüyoruz.
Evet arkadaşlar. Nilüfer Hatun Çin Çarşısı, evet.
Çiniler. Şurası galiba ya Çin Çarşısı. Aynen böyle mağazalar var. Ha, bu arada reklam değildir. Ha, aynen.
Nilüfer Hatun Çarşısı.
Buradan başlıyor işte.
Aa, burası güzel işte arkadaşlar. Güzel çarşı.
Arkadaşlar benim cebimdeki bütün paralar gidecek. Çünkü neden? Bir tahmin edin bakayım. Neden?
Çünkü neden yanında ben varım. <laughs> Ben eşittir para gidiyor.
Paramın gideceği yer belli.
<laughs> Para gitmez. Keşke kahve içebilsem ya şu an. Aa ne güzel.
Ne o? Görmedim bile. Çini kolye.
Burada takı toka var.
Nasıl Çin? Bazı yerlerde var içerilerinde de. Antik su yolu arkadaşlar. Buradan sular yürüyormuş. Burada Lefke kapısı.
Kapı işte. Kapıdan girdik. Kapı. Anadolu'nun kapısı.
<laughs> Adını taşlara yazdım ya. Onanın gözü. Oğlum çok garip yer lan, tövbe estağfurullah.
Abi tehlikeli mi?
Yok bir şey yok ya içeride.
Allah.
Evet dostlar, çarşıyı maalesef çekemedik.
Evet çünkü yasakmış yani içerisini çekmek. El yapımı oldukları için hani kopya olmasın diye o yüzden çekmemizi istediler.
Aynen öyle. Kopya almasınlar diye istemediler.
Ama güzel hediyelikler aldık.
Evet, onları en kötü göstermeye çalışacağız bir şekilde.
Güzeldi. Aynen şu anlık bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Aynı şey lan.
Bizi her zaman izleyin arkadaşlar, takip edin. Bir sonraki hafta sürpriz başka yerlere gidebiliriz.
Her an her yerdeyiz.
Aynen. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.